Merhaba arkadaşlar, Çeyizhanem kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuç tarator yapacağım. İlk önce havuçlarımı rendeledim. Daha sonra bir diş sarımsağımı dövdüm. Bir çimdik tuz, 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı aldım. Haydi şimdi bunları güzelce kavuralım. Tavamızı ocağımıza aldım. Şu anda ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra tavamıza 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağımızın birazcık kızmasını bekliyorum. Isındıktan sonra içerisine öncelikle sarımsaklarımı ilave edeceğim. Daha önceden dövmüş olduğum bir diş sarımsağımı ilave ediyorum yağımızın içerisine. Biraz bunların kavrulmasını sağlıyorum. Şöyle. Birazcık kavrulsun. Daha sonra havuçlarımızı ilave edelim. Sarımsaklarım yeterince kavruldu. Şimdi içerisine rendelemiş olduğum havuçlarımı ilave ediyorum. Daha sonra havuçlarımızın kavrulmasını bekliyorum. Bu arada hemen kaşığımızın ucuyla birazcık tuz ilave ediyorum. Bu aşamada havuçlarımızın kavrulmasını bekliyorum. Daha sonra yoğurt ve mayonezini hazırlayıp haşlanmış olan havuçlarımızın içerisine ilave edeceğim. Birazcık haşlanmasını bekliyorum. Havuçlarımı güzelce yağda kavurdum. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Taratorumu yapmak için azıcık soğumasını bekliyorum. Evet, haşlamış olduğum havuçlarımı tabağıma alıyorum ki biraz daha soğusun. Yoğurdumuz, mayonezimiz kesilmesin diye. Şimdi havuçlarımın biraz soğumasını bekliyorum. Havuçlarımı tabağıma ilave ettim. Havuçlarım soğudu. Ben bu arada şimdi yoğurdumla mayonezimi karıştıracağım. Yaklaşık 3 kaşık yoğurdumu güzelce çırptım. İçerisine hemen hemen 1 yemek kaşığı kadar mayonezimi ilave ediyorum ve yoğurdumu çırpıyorum. Yoğurdumu güzelce çırptıktan sonra şimdi havuçlarımın üzerine yoğurt ve mayonez karışımını ilave edeceğim. Havuçlarım güzelce soğudu. Yoğurt ve mayonez karışımını güzelce havuçlarıma ilave ediyorum ve havuç taratorumu yapmış olacağım. Şöyle karıştırıyorum güzelce. Yoğurdumu havuçlara yediriyorum.
Yoğurtla havucumu güzelce karıştırdım. Havuç taratorumu hazırladım. Daha sonra üzerini süslüyorum. Şöyle iki dal maydanozumu yerleştiriyorum. Daha sonra cevizimi serpiştiriyorum. Şöyle bolca cevizimle süslüyorum. Havuç taratorumuz yemeğe hazırdır. Yapan, deneyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı destekler, bana yardımcı olursanız hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin.